Dikkat!
Yüksel de göklere kadar altın yıldızlardan işle bir çelenk. Aşın bahçesinden çiçekler kopar, gazinin önüne ser ışık ve renk. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, saygıdeğer gaziler ve şehit yakınları, değerli misafirler. 19 Eylül Gaziler Günü tören programı için burada toplanmış bulunmaktayız. Program akışını arz ediyorum. Çelenklerin konulması, saygı duruşu, İstiklal Marşı'nın okunması ve bayrağımızın göndere çekilmesi, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, günün anlam ve önemini belirten şiirlerin okunması, çelenklerin konulması.
Selam! Dur! Dikkat!
Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Çetin'i kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer Garnizon Komutanım, değerli Belediye Başkanım, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman askerleri, Emniyet Teşkilatımızın seçkin personeli, onurumuz, gururumuz olan şehit ailelerimiz, kahraman silah arkadaşlarım, vatan savunmasında canlarını siper etmiş kahraman gazilerimiz, değerli daire amirlerim, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, geleceğimizin teminatı olan sevgili öğrenciler, kıymetli basın mensupları, bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan sevgili Dalamanlılar. Bugün burada Gaziler Günü'nü kutlamak üzere toplanmış bulunmaktayız. Hepinize şahsım ve Dalaman Muharip Gaziler Derneği adına hoş geldiniz diyor, selam ve sevgilerimi sunuyorum. Tarih boyunca hür yaşamış aziz Türk milleti bağımsızlık, istiklal ve bayrak uğruna birçok savaşlara katılmış, yüz binlerce şehit vermiş, bir o kadar da arkasında gazi bırakmıştır. 15 Mayıs 1919'da başlayan düşman işgaline karşı ilk müdahale 1. ve 2. İnönü Savaşları ile başlamıştır. Bu iki zaferle Türk ordusu kendisine olan güvenini kazanmış, düşmanı Sakarya cephesinde imha etmenin hazırlıklarına başlamıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi 5 Ağustos 1921 tarihinde Mustafa Kemal'i başkomutanlık göreviyle tevdi etmiştir.
22 gün 22 gece devam eden Mustafa Kemal'in Malhame-i Kübra diye nitelendirdiği, yani çok kanlı bir savaş, Sakarya Meydan Muharebesi ki dünyadaki en uzun süren meydan muharebesidir. 26 Ağustos'ta Türk ordusunun zaferiyle sonuçlanmıştır. Bu büyük zaferin ardından toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi 19 Eylül 1921 tarihinde Başkomutan Mustafa Kemal'e müşirlik, yani maraşallık rütbesi ve gazilik ünvanını vermiştir. 27 Haziran 2002 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen 4768 sayılı kanun ile 18 Mart Şehitler Günü, 19 Eylül'de Gaziler Günü olarak ilan edilmiştir. İlgili kanunla adı geçen günler bütün kamu kurum ve kuruluşlarının, sivil toplum kuruluşları ve halkın katılımıyla kutlanacağı hükme bağlanmıştır. Şehitler nurlanmış, gaziler onurlanmış bireylerdir. Asil ve yüce Türk milleti şehit ve gazisini asla unutmadı, unutmayacaktır. Bizler de gazilik ünvanımızla haklı olarak gurur duyuyoruz. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğruna ölen varsa vatandır. Çanakkale'de, Sarıkamış'ta, İnönü'de, Sakarya'da, Dumlupınar ve Büyük Taarruz'da şehit ve gazilerimizin kanlarıyla suladığı bu kutsal toprakları vatan ilan ettik. 1974 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs'ta 498 şehit vermiştir. Şehitlerimizin kanıyla sulanan topraklarda da Kuzey Kıbrıs Türk Devleti olarak dünyadaki yerini aldı. Türk askeri Kıbrıs'a çıkmakla sadece orada Türk halkına değil, Rumlara da huzur getirdi. Rumların megalo idea hayallerini Akdeniz'in mavi sularına gömdü. Bu vesileyle Çanakkale'de, Sarıkamış'ta, İnönü'de, Kurtuluş Savaşı'nda ve Kıbrıs'ta şehit düşen bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Ebediyete intikal etmiş gazilerimize de rahmet ve şükranlarımı sunuyorum. Hayatta Kahraman gazilerimiz başta 41 yaşına kadar girmiş olduğu, emir komut ettiği 11 savaşın hiçbirisini kaybetmeyen Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarına rahmet ve minnetle yad ediyorum. Hayatta kalan gazilerimize de sağlık dolu bir yaşam diliyorum. Aziz şehitlerimiz, kahraman gazilerimiz, siz rahat yatınız. Bizlere emanet ettiğiniz bu vatan ve bu cumhuriyet ilelebet payidar kalacaktır. Büyük taarruzun ve kurtuluşumuzun 100. yılı ile Gaziler Günümüz kutlu olsun. Bu Türkiye Cumhuriyeti sana minnettardır.
Çanakkale'de her biri bir destan. Yaratan ölümsüz, adsız kahraman, onlar Gazi Kemal'in askerleri. Gazilerimize adlı şiiri okumak üzere Atatürk Ortaokulu öğrencisi Ferhat Cumhur Akçay'ı kürsüye davet ediyorum.
Vatan aşkı yüreğinde dalgalanmış, bayrak olmuş. Dile gelmiş dağlar, taşlar, inancınla hayat bulmuş. Çıktın yola haykırarak vatan için aksın kanım. Ya şehitlik ya gazilik, bu yurt benim canım, kanım. Düşmanlara karşı durdun, iman dolu göğsün ile. Güzel vatan, şanlı bayrak, senin ile gelir dile. Güzel yurdum senden bize ne değerli hediyedir. Sana sonsuz minnettarlık hepimizin gönlündedir. Şanlı gazi sana selam, selam sana ey şüheda. Vatan için bizlerin de canlarımız olsun feda.
Gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Gazilerin Gözyaşı adlı şiiri okumak üzere Atatürk Ortaokulu öğrencisi Ela Gürlüyer'i kürsüye davet ediyorum.
Özgürce yaşadığımız bu topraklarda şehidin kanı, gazinin gözyaşı var. Üstümüzde dalgalanan al bayrakta şehidin kanı, gazinin gözyaşı var. Dedem Çanakkale'de, babam Kıbrıs'ta, ağabeyim vatan bekler sınırda. Kollar, bacaklar verdiler bu yurda, her bedende gazinin gözyaşı var. Gazilerden öğrendik savaş destanlarını, doğunun, batının zafer meydanlarını. Kutlayalım içtenlikle gazi haftalarını, çünkü onlara özgürlük borcumuz var.